Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, oyunumuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar, bu arada lütfen aboneliklerden çıkmayın. Acaba ne oynasak? Hazine avını deneyelim. Rakip takım güçlü. Crow.
How may I help you?
Hop. Bir.
Cash only!
Oo. Bir sorunumuz var. Crow.
Just take it up with my accountant, please.
Hadi alırsınız onu.
I can't take it anymore!
Oo, öldüm.
Open for business.
Arkadaşlar, bu maçı kazanırız.
For business.
Hop, aldık seni.
Ooh, you cost me a sale!
Zehirleme, zehirleme beni.
Are you browsing? Here is your refund.
Crow da gitti.
Let's go.
Buradayız. 7. Görmedim sanma Crow.
Don't touch the merchandise.
Zafere biraz yine.
Cha-ching!
Yes! Kazandık arkadaşlar.
Smell of success.
Çok iyi bir maçtı. Zorlandım da. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.